Evet başkanım, gerçekten de ben evde kullanıyorum. Yani istediğim kanalların hepsini ayarladım. İstemediğim kanalda ya şifre koydum ya da sildim. Bu kadar güzel kablo kirliliğini de ortadan kaldırmış oluyor. Başkanım, Yenisu Derneği olarak, Yenisu Kasabası Derneği olarak şu an neler yapıyoruz? Yani kaç yılında kurulduk, bunları geçtik. Biz seninle zaten konuşuruz. Evet. İnsanlar da ekranları başında izleyen dostlarımıza artık Yenisu Kasabası Derneği'ni tanıyor. Şu an Yenisu Kasabası'nın gündeminde neler var? Yenisu Kasabası Derneği şu an neler yapıyor? Onu sizden alabilir miyiz?
Yenisu Derneği şu anda ne yapıyor? Şu anda bildiğiniz gibi beldemizin bir düşme durumu vardı.
Hep belediyenin düşme olayı.
Evet, beldemizin bir düşme durumu vardı. Biz Yenisu Derneği olarak üyelerimizle birlikte buna bir can koyduk, baş koyduk. Bu sorunu ortadan kaldırdık. Şu anda nüfusumuz onaylandı. Şu anda kalma durumumuz var. Daha sonra gene yaz hazırlıklarımıza başladık. Şimdiden bildiğin gibi piknik, festival işte
Evet. Ondan önce ben şeyi de duydum. Az önce Duran abiyle konuşurken bir cenaze aracı. Önce ben onu konuşmak isterim.
cenaze aracı demeyelim de şöyle bir araç aldık.
Evet.
Çok amaçlı bir araç aldık. Bu araç içini çok güzel donattık.
Onun hikayesini anlatı Duran abi. Sen onu anlat bakalım.
Evet. Evet. Bu araç bütün Yenisu'luların üye olsun olmasın, her kişinin hizmetinde, cenaze hizmetlerinde her yere gidecek.
Evet, gidecek.
İşte bugün Balıkesir'de cenazemiz varsa Yenisu Derneği'nin aracı gidecek, amblemli. Gidecek oradan cenazemizi alacak, Yenisu beldesine götürecek.
Evet, evet, güzel.
Yenisu beldesinde işte hastanede varsa alacak onu beldemize götüreceğiz.
Götürecek.
Allah'ın izniyle İstanbul'daki olan şey üyemiz istedikten sonra cenazemizi sorunsuz derneğimiz.
Bunun finansmanı nasıl sağladık başkanım?
Bunun finansmanını sağ olsun iş adamlarımızdan, dernek üyelerimizden bunu sağladık. Bu finansmanı sağlayan sponsorlarıma ve üyelerime de buradan teşekkür ediyorum.
Sağ olsunlar, onların yüreğine sağlık. Güzel bir iş yapmışsınız. Evet, böyle bir aracı Yenisu'ya kazandırdığınız için ben de sizlere teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olsunlar.
Sağ olun.
Evet, bu aşamada bir de yoğundunuz tabii. Yenisu'ya gittiniz, geldiniz.
Çok yoğun. Evet.
Bu nüfusla ilgili bir sıkıntı vardı.
Evet.
Onu ne yaptık? Yani Yenisu Belediyesi...
Şu anda belediyemizin nüfusu şu anda kurtarıyor. Bundan rahatladık. İşte Anayasa Mahkemesi'nin işte beldemizin düşecek mi düşmeyecek mi nüfusta problem yok.
Evet.
Belde düşecek mi düşmeyecek mi diye bekliyoruz. İnşallah düşmeyecek. Çünkü düşerse Yenisu için çok hayırlı olmayacak. Diğer beldeler için de hayırlı olmayacak.
Peki ben şunu söyleyeceğim. Şunu söyleyeceğim başkanım. Şimdi biz bunu daha önceki programlarda da konuştuk. Evet, böyle bir sıkıntı var.
Evet var.
Yenisu kasabasının ya yoluna devam edecek, Yenisu beldesinde yaşayan insanlara ve civar köylere.
Tabii.
Biz sadece Yenisu halkı için bunu konuşmuyoruz.
Evet. Tabii.
Yenisu'ya komşu olan köyler için de gerçekten bulunmaz bir nimetti.
Tabii.
Orada belediyenin olması, belediye araçlarının olması.
Bunun düşüyor olması ya da böyle bir hizmeti alamıyor olması, ya sadece evet böyle bir yukarıdan böyle bir talimat geldi. Dedi ki bu belediyeleri kapatacağız dedi. Bu süreci nasıl değerlendirirsin? Yani evet, hırsızın suçu var da ev sahibinin hiçbir suçu yok.
Tabii ki bunun içerisinde bizim de suçumuz var. Çünkü biz hep bildiğiniz gibi biz hep inşaatçılıkla, gürbetçilikle geçinen bir Yenisuluyuz. Onun için biz çocuklarımızı aldık, İstanbul'a geldik. Kasabamızı,
Ya bir anlamda doyduğumuz yerdeyiz.
evet, doğduğumuz yere geldik.
Ondan dolayı
Evet. Burada da emeklilerimiz var. Şimdi ikna ettik sağ olsunlar. Emeklilerimiz Allah nasip ederse önümüzdeki dönemlerde kasabamıza yerleşecekler. Tabii yerleşirken belediyemizin, derneğimizin, muhtarlarımızın bir el ele verecek bir proje üretecekler.
inşallah.
Buradan emekli giden kardeşlerim orada gittiğim bir mekan olacak. Bir mekan olacak. Evler olacak. Buna da belediye, muhtarlarım, belediye ve muhtarlarım, derneğimiz el ele verip bu kardeşlerimizin, emekli giden kardeşlerimizin orada mekanlarına kavuşturup daha büyük, daha güzel bir Yenisu yaratmaya çalışacağız.
Başkanım, umuyorum ve diliyorum ki Yenisu Kasabası Belediyesi düşmez.
İnşallah düşmüyor.
Düşmez. Bütün herkesin temennisi budur.
Evet.
Nihayetinde bütün dostların temennisi de budur. Biz şimdi belediyenin kıymetini var, elimizde var.
Şu an bilmiyoruz. Şu anda bilmiyoruz.
Bilmiyor. Heh, onu söyleyecek.
Şimdi yaşamadığım için.
Yani evet, bunu biraz da tarafsız davranmak istiyorum bir taraftan da.
Evet. Evet.
Hani elimizde belediyemiz var, bunun kıymetini şu anda bilmiyoruz.
Şu anda evet bilmiyoruz.
Umuyoruz ve diliyoruz. Düşmez. Allah korusun düşerse de o zaman özellikle Yenisular ve Yenisu'ya komşu olan köylerimiz, geçen de Erenli, Keçici, Karkın köylerinin bile Yenisu'dan hizmet aldığını biliyorum ki onlara da dokunacak.
Evet. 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 Evet.
Yani çok üzüleceğiz.
Bir şey daha söylemek istiyorum Duran Bey. Biz Yenisulu olarak çevre köylerimize, Çerdin olsun, Erenli olsun, Karkın, Keçeci, o kışta aşağıdan grader kepçe gelmiyor. Bizim Yenisu'nun belediyemizin kepçeleri gidip oraları açıyor. Sonuçta orada biz bütün çevre köylere hizmet yapıyoruz.
Elbette. Evet evet doğru.
Hiç ayrım yapmadan, üç yolu işte hiçbir ayrım yapmadan bizim belediyemiz gidiyor, bu köylere hizmetini yapıyor, yolunu açıyor.
Elbette doğru. Geçtiğimiz günlerde Karkın muhtarıyla konuştum. Necati Başkan bir telefon kadar. Ya telefon açtığı zaman Necati Hakan'ın bütün belediyenin hizmetlerini sunduğunu ve yanı başında olduğunu söyledi.
Evet. Evet.
Ben aksini düşündüm. Madalyonun diğer tarafını düşündüğüm zaman da üzülmüyor değilim. Çok üzülüyorum.
Evet. Gerçekten yazık olacak.
Yani inşallah umarız olmaz.
İnşallah olmayacak.
Başkanım mesajlarım var. Onları da paylaşayım.
Tabii.
Salih abimizden de bir türkü alacağız hemen arkasından.
İyi akşamlar Turancığım, sana ve konuklarına başarılar diler. Programını her hafta olduğu gibi büyük bir zevkle izliyoruz. Sıradaki türkü Hakkari'de askerlik yapan oğlum Ogün Evcil, Şırnak'ta askerlik görevi yapan yeğenim Kayhan Evcil ve tüm Evcil ailesine gelsin. Ahmet Evcil, Kemal Evcil, Evcil Kağıt. Ellerinden öpüyorum Dursun Atar ailesi demiş.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Öncelikle herkese selamlar. Ben Yenisu Köyü'nde Mehmet Ok. Sıradaki türkü tüm Ok ve Türk ailesine gelsin. Programınızın devamını dilerim. Merhaba, ben Eren Gencoğlu, Mesut Salman'dan sıradaki türküyü istiyorum. Can dostum Sevdamız Tokat Yıldızı Turhan Çakır, çok başarılısınız. Kardeşim mescidinde ev telefonu, cep telefonu sorunu var. Bunu da gidermemiz lazım. Böyle sorun olmazdı. Olsa şimdiye kadar çözülmüştü. Turhan Çakır, saygılar, sevdamız Tokat. Mustafa Şahin abimiz de bu köyün Alevi köyü olduğunu, Alevi köyü olmasından dolayı da bu sorunların hala devam ettiğini söylüyor. İlgililere biz söyledik Mustafa abi. İl başkanına söyledik. Tokat'ta bütün mülki amirler duydu. Dernek başkanımızın bilgisi var. Biz bunlara buradan mümkün olduğu kadar yürek olmaya çalışıyoruz. Yani hep şunu da söylüyoruz. Sen evet katkı sağlıyorsun mescit için ama Sevdamız Tokat programının da gücü bu kadar. Yani bunu her hafta dile getiriyoruz. Senin de programa katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Yüreğine sağlık abicim. Evimizin kanalını izlemekten ne kadar güzel şu an. Kendimizi orada gibi hissediyoruz. Orada olan başta Aşık Salih kardeşim, Sayın Başkan, hepinize başarılar diliyorum demiş. Ben Hekimhan'dan Halanoğlu Ziya Ünsal Gülki Güller açsın. Tüm Ünsal ve Salman ailesine gelsin. Teşekkür ediyoruz. Ben Hekimhan'dan onu bir daha göndermiş. Turan Bey, ben Metin Şimşek, sizlerden bir asker türküsü istiyorum. Anneme babama selam olsun. Askerdeki Sezgin Duran için gelsin demiş. Bir dakika, bunu Sezgin Duran kim göndermiş bunu? Sefer Duran'ın oğlu.
Evet.
Kim göndermiş? Asker türküsü istiyorum. Metin Şimşek. Arkadaşı, Sezgin Duran'ın arkadaşı istiyor. Kendisine de teşekkür ediyoruz. Kasabamızın ve derneğimizin tanıtımına katkılarından dolayı teşekkürler. Orada bulunan babam Rıza Uysal, annem Fadime Uysal ve tüm konuklarınıza selamlar. Uysal ailesi Mustafa Zeki, Hasan Mehtap, Yücel Caner, Canan ve Hasan Hüseyin Uysal. Aşık Salih'in söylediği sıradaki türkü Süzer ailesine ve tanıyanlara gelsin. Kanuni Sultan Süleyman'da çalışan bütün personele sıradaki türküyü istiyorum demiş. Saygılar sunuyor Münevver Gençgül. Evet Salih abi, çok sayıda istek var. Bu Kanuni Sultan Süleyman'da çalışan dostlarımıza da gelsin. Senden de bir türkü alalım.
Teşekkür ediyoruz.
Kerbela'da susuz çöller ağlar Hüseyin aşkına. Seher vakti esen yeller ağlar Hüseyin aşkına, ağlar Hüseyin aşkına. Seher vakti esen yeller ağlar Hüseyin aşkına, ağlar Hüseyin aşkına. Fadime, Sakine, Zeynep saçlarını yoldular hep. Atası Ali Muhammed ağlar Hüseyin aşkına, ağlar Hüseyin aşkına. Atası Ali Muhammed ağlar Hüseyin aşkına, ağlar Hüseyin aşkına. İmam Hasan içti avu, Yusuf'u sakladı kuyu. Akıp giden Fırat suyu ağlar Hüseyin aşkına, ağlar Hüseyin aşkına. Akıp giden Fırat suyu ağlar Hüseyin aşkına, ağlar Hüseyin aşkına.
Fatma ana döker yaşı, kesildi Hüseyin'in başı. Kerbela'nın kurdu kuşu ağlar Hüseyin aşkına, ağlar Hüseyin aşkına. Kerbela'nın kurdu kuşu ağlar Hüseyin aşkına, ağlar Hüseyin aşkına. Gül bacıyam düştüm gama, bakın susuz duranlara. Gül bacıyam düştüm gama, bakın susuz duranlara. Ehli beyit soyu yasta ağlar Hüseyin aşkına, ağlar Hüseyin aşkına. Ehli beyit soyu yasta ağlar Hüseyin aşkına, ağlar Hüseyin aşkına. Kur'an'ın sırrına ermeyen canlar, özüm ehli beyit sözüm Kur'an'dır. Bu sırrın arifi daneler bilinir. Özüm ehli beyit sözüm Kur'an'dır, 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 Kur'an'dır dost. Bu sırrın arifi daneler anlar. Özüm ehli beyit sözüm Kur'an'dır, Kur'an'dır, Kur'an'dır dost.
Kul Kur'an'da, Kur'an kulda gizlidir. Kur'an yolda, yol Kur'an'da gizlidir. Elif dalda, dal Kur'an'da gizlidir. Özüm ehli beyt, sözüm Kur'an'dır, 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 Kur'an'dır dost. Haber alın benim gibi deliden, bunlara bağlıyız kalı beliden. Amanettir Hak Muhammed Ali'den. Özüm ehli beyt, sözüm Kur'an'dır, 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 Kur'an'dır dost. Amanettir Hak Muhammed Ali'den. Özüm ehli beyt, sözüm Kur'an'dır, Kur'an'dır, Kur'an'dır dost. Selmaniyim ben bir edna fakirim, görünmez tezgahta kumaş dokurum. Canlı cansız iki Kur'an okurum. Özüm ehli beyt, sözüm Kur'an'dır, Kur'an'dır, Kur'an'dır dost. Canlı cansız iki Kur'an okurum. Özüm ehli beyt, sözüm Kur'an'dır, Kur'an'dır dost. Evet güzel dostlar, bu güzel yazdığım şiir derneğimize, Medya TV'ye, Yeni Su'ya gelsin diyoruz.
Salih abi daha sonra okusun.
Bekleyin, bekleyin.
İzleyenlerimiz herkese merhaba. Gördüğünüz gibi yine ürünle karşınızdayız ama bu seferki ürünüm gerçekten muhteşem bir ürün. Ve yanımda